Senin çocukluğunda yanında ben vardım. Hüzünlerini örtüyordum kederinde, üşüdüğünde ellerini tutuyordum. Son harçlığımı sana veriyordum paran yoktur diye. Küçük bir kız çocuğuydum ama ölmüş baban oluyordum. Annen oluyordum evden kovulduğunda. Olmadık yaramazlıklar yapardın okulda. Velin oluyordum müdürün karşısında. Suçu yok diyordum. Ben gördüm. Seni çok seviyordum. Seni çok seviyordum. İlk isyanlı şiirleri sana yazmıştım. İlk arabesk şarkıları seni düşünerek dinlemiştim. İlk seni öpmek istemiştim. İlk sana sarılmak. Öyle seviyordum ki seni, ölünce seninle aynı kefene sarılmak, aynı mezara koyulmak istiyordum. Küçüktüm, seni severken büyüdüm. Seni severek büyüdüm. Çaresizdim. Tüm çareleri senin gülüşüne devrediyordum. Ölmüş baban olmak istiyordum. Acın dinsin, baba özlemin bitsin diye. Gözün nemlenmesin biri baba deyince. Biri baba deyince gözlerin doluyordu. Senin gözlerin dolunca ağlıyordum ben. Senden uzak yerlerde bir daha ağlıyordum. İri, uzun kirpikli gözlerin bana bakınca dünya yanıyordu, dünya yok oluyordu. Elasına ilk görüşte vurulduğum, sevdanın belasına tutulduğum yar. Sen ne âlâ uçurumdun. Düştün, düştün, düştün. Gittin. Öldüm ben. Seni çok seviyordum. Seni çok ötesi seviyordum. Şimdi Şimdi evli bir adam oldun. Benden olmasını dilediğim o sana benzeyen oğlan çocuğunu başka bir kadına nasip eyledin. Ah, nasıl benziyor sana. Seni çok seviyordum. Ölsem gözümde yok. Etlerimi koparsalar umurumda değil. Seninle gelsem de, sen bir kere adam gibi yanımda dursan da yeterdi. Öleydim sonra. Küçük kıyametim kopaydı sonra. Gam değildi. Gam değildi. Seni çok seviyordum. Bir daha asla öyle çok, böyle çok kimseyi sevemeyecektim. Seni bile.